Merhaba arkadaşlar, ben Samet Erden. Bu videomuzda yaş problemlerinden bahsedeceğiz. Diğer problemlerde olduğu gibi burada da eğer direkt sayılarla işin içinden çıkabiliyorsak problem yok. Ama eğer işin içinde bir bilinmeyen varsa mutlaka bir eşitlik kurulmalı. Bunu da soruda verilenler yardımıyla elde etmeliyiz. Yaş problemlerine özel olarak dikkat etmemiz gereken hususlarsa ilk olarak eğer bir kişinin yaşı A ise bundan x yıl sonra A artı x, x yıl önce de A eksi x yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Eğer iki kişiden bahsediyorsak ve yaşları toplamı A ise bundan x yıl sonra yaşları toplamı A artı x, x yıl önce de yaşları toplamının A eksi 2x olduğunu söyleyebilirim. Eğer 3 kişinin yaşları toplamı A ise x yıl sonra A artı 3x, x yıl önce de yaşları toplamı A eksi 3x olarak bulunur. İki kişinin yaşları farkından bahsediyorsak yaş farkı hiçbir zaman değişmez diyebiliriz. Eğer kardeşinizle aranızdaki yaş farkı 5 ise bundan 30 yıl sonra da 5 olarak kalacaktır. Bunu hiçbir zaman değiştiremezsiniz. Aslında yaş problemlerinde verilen ifadelerin büyük bir çoğunluğu mantıksal olarak rahatlıkla çıkarılabilir. Örnek 1'e baktığımızda Gamze ve Gizem iki tane kız kardeş. Bunların yaşları sırasıyla 18 ve 23 olarak verilmiş. Yaş problemlerinde ilk olarak verilen ifadeleri yazmak bizim işimizi çok rahatlatır arkadaşlar. Bütün sorularda bunları teker teker yazacağız. Gamze'nin bugünkü yaşının 18, Gizem'in bugünkü yaşının 23 olduğu soruda veriliyordu zaten. Daha sonra A şıkkında 3 yıl sonra yaşları toplamını soruyor. Bu 3 yıl sonra 21 yaşına, bu da 3 yıl sonra 26 yaşına gelecektir. Bu ikisini topladığınız zaman A şıkkının cevabı 47 olarak bulunur. Ya da yaşları toplamının zaten direktmen 41 olduğunu söylerseniz 3 yıl sonra için iki kişiden bahsettiğimiz zaman 6 ekleyeceğiz. 41 6 artıdan da 47 cevabını gene verebiliriz. B şıkkında da 4 yıl önceye gidiyor. 4 yıl önceye gidersek Gamze'nin yaşı 14'e, Gizem'in yaşı ise 19'a düşer. Bunların ikisini topladığımız zaman da 33 cevabını elde edebilirim. 5 yıl sonra yaşları farkını sorduğu zaman da yaşları farkı hiçbir zaman değişmiyordu. 23 eksi 18'den bunların yaşları farkı 5'tir. Kaç yıl öncesini veya kaç yıl sonrasını sorarsa sorsun buradaki sorumuzun cevabı da 5 olarak bulunur. D şıkkına baktığınızda da kaç yıl sonra yaşları oranı 6 bölü 7'dir diyor. Burada artık bir bilinmeyen var. X yıl sonra dediğiniz takdirde burada 18 artı x bölü 23 artı x'in 6 bölü 7'ye eşit olduğunu söylüyor. Burada çözüm yapmak için hemen bir içler dışlar çarpımı yapmanız lazım. 7 kere 8'den 126 artı 7x o da eşittir. 6 kere 23'ten de 138, 6 kere x'ten de 6x'i elde edebiliyoruz. X'leri bir tarafta toplamak için 6x'i sola 126'yı da sağa atarsak 7x eksi 6x bu da eşittir 138 eksi 126. 7 adamdan 6 adam çıkınca 1 adam kalacak. Karşı tarafta da 12'dir. O zaman 12 yıl sonra yaşları oranının 6 bölü 7 olduğunu söyleyebilirim. Burada bir uyarı olarak yaşları farkı asla değişmez diye tekrar yazdık. Örnek 2'ye baktığımızda da Hakan'ın bugünkü yaşı 8, büyük annesinin bugünkü yaşı 76 diyor. Yazmakta hiçbir mahsur yoktu. Hakan ve büyük anne diye şöyle yan yana yazayım. Hakan'ın yaşı 8, büyük annesinin yaşı 76. Kaç yıl sonra büyük annesinin yaşı Hakan'ın yaşının 5 katı olur? Ben bilmediğim için buna x diyorum. X yıl sonra olsun. X yıl sonra büyük annenin yaşı 76 artı x, Hakan'ın ise yaşı 8 artı x diyor. Bana verdiği durumda Hakan'ın yaşının 5 katı olduğunu söylüyor babaannenin yaşı. O zaman benim kurmam gereken denklem 76 artı x'in eşit olduğunu söylüyor. 5 çarpı 8 artı x'e. Buradan direktmen şurayı 40 artı 5x olarak yazarsak burada değişen herhangi bir şey yok. X'i sağ tarafa 40'ı sol tarafa attığımızda 76 eksi 40 eşittir 5x eksi x. 5 adamdan bir adam çıktı. Burada 4 adam kaldı. Burası ise 36. Her iki tarafı 4'e böldüğümüz zaman da buradan x'in 9 çıktığını ve cevabımızın da 9 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Daha sonra örnek 3'te de Samet'in 2 yıl önceki yaşı Rümeysa'nın 1 yıl sonraki yaşına eşittir. İkisinin bugünkü yaşları toplamı 59 olduğuna göre Samet'in yaşını soruyor. Hemen şöyle Samet ve Rümeysa diye yazayım. SR yazmak da zaten yeterli uzatmamak adına. Bunların yaşları toplamının 59 olduğunu söylüyorsa Samet'e x dersem Rümeysa'nın yaşının 59 eksi x olduğunu söyleyebilirim. Yazmak çok önemli. İkinci bir önemli olan husus da arkadaşlar, eğer mümkünse ikinci değişkeni direkt koymuyorum. Hemen x'ye yazmıyorum. Yaşlar toplamı 59 olduğu için x'e 59 eksi x benim işimi rahatlıkla görür. Ne diyor soruda da? Samet'in 2 yıl önceki yaşı yani x eksi 2 kime eşitmiş? Rümeysa'nın 1 yıl sonraki yaşına. Buraya da artı 1 eklersek 59 artı 1'den 60 eksi x. Bu ikisinin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Eksi x'i sola, eksi 2'yi de artı 2 olarak atarsak buradan 2x eşittir 62'den x eşittir direktmen 31 olarak bulabiliriz. Böylece Samet'in yaşı bulunur. Bunu başka nasıl yapabilirsiniz? Şöyle Samet'in 2 yıl önceki yaşı Rümeysa'nın 1 yıl sonraki yaşına eşitse demek ki bunların yaş farkının 3 olduğunu söyleyebilirim. O zaman Rümeysa x yaşındaysa Samet daha büyük olan, çünkü onun önceki yaşı Rümeysa'nın sonraki yaşına eşit oluyor.
Buradan direktmen bu iki ifadeyi elde edebilirim. Daha sonra bana ne diyor soruda? İkisinin yaşları toplamı 59. Bu ikisini topladığınız zaman da 2x artı 3'ün 59 olduğunu söylerim. 3'ü karşıya atarsak 2x eşittir 56. Buradan x eşittir 28. Ama bana Samet'in yaşını soruyor. 28 artı 3'ten gene 31 olarak rahatlıkla bulunabilir. Yani hangisini kullanmak isterseniz tamamen tercih size kalmış. Ama mutlaka bir eşitlik yakalamanız gerekiyor. Bu örnek 4'te de Saffet Gayret'ten 5 yaş büyükmüş. Hemen şöyle yazıyorum bakın. Saffet ve Gayret. Saffet 5 yaş büyükse Gayret'e x dersem Saffet'in yaşı ne olur direktmen x artı 5. Sonra bana verilen özdeşliği yakalamaya çalışayım. 3 yıl sonra Gayret'in yaşı Saffet'in yaşının 2 katı. 3 yıl ileriye gidersem yani bundan artı 3 yıl sonra burası x artı 8 yaşında, burası da x artı 3 yaşında olur. Soruda bana 2 kat olduklarını söylüyor. Yani Saffet Gayret'in 2 katı yaşında. O zaman benim buradan kurmam gereken denklem x artı 8'in x artı 3'ün 2 katı olduğu. Burayı toparlarsak 2x artı 6 diye x'i sol tarafa 6'yı da x'i sağ tarafa 6'yı da sol tarafa atarsak buradan x eşittir 2 diye yakalamış olurum. Peki soruda bana ne soruyor? İkisinin bugünkü yaşları toplamı kaçtır diye soruyor. İkisinin bugünkü yaşları toplamına bakarsak istersek direkt bulalım. Bu 7 yaşında, bu da 2 yaşında 9 veya direkt şuradan 2x artı 5'ten yerine gene 2 yazarsak 9 cevabını ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. X'i bulduktan sonra geri kalan ifadeler gayet kolaydır. Örnek 5'te de iki arkadaşın yaşları toplamı 23'tür diye soruyor. Buna göre bu iki arkadaşın yaşları farkının ne olduğunu soracak. 5 yıl sonra büyük olanın yaşı küçük olanın yaşının 2 katı. Bir büyük olan var, bir de küçük olan var. Bakın yazmaktan kesinlikle çekinmiyorum. İki arkadaşın yaşları toplamı 23 ise burada arkadaşlar hangisine x dediğiniz önemli değil. Buna x deyin mesela. Büyük olan ne olur? 23 eksi x olur. Daha sonra 5 yıl sonra büyük olanın yaşı küçük olanın 2 katı. 5 yıl sonraya gidecek olursanız 5 eklediğiniz zaman burası 28 eksi x olur. Buraya 5 eklediğiniz zaman bu da x artı 5 olur. Bana verdiği özdeşlik ne? Büyük olan küçüğün 2 katı. Büyük olan 28 eksi x'in 2 katını olduğunu söylüyorum. X artı 5'in. Buradan 28 eksi x eşittir 2x artı 10 dersek x'leri sağ tarafta sayıları da sol tarafta toplarsak 28 eksi 10 eşittir 3x olur. Buradan da x'in 6 olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Bana neyi soruyordu? İki arkadaşın yaşları farkının ne olduğunu soruyor. Bu 6 yaşında, bu da 17 yaşında. Yaşları farkını aldığınız zaman 11 cevabını rahatlıkla bulabilirsiniz. Örnek 6'ya baktığımızda da Yaşları farkı 5 olan iki tane kardeş. Bunlardan gene biri büyük, bir tanesi de küçük. Yaşları farkının 5 olduğunu söylüyorsa küçüğe x dersem büyüğün x artı 5 yaşında olduğunu söylerim. 3 yıl önce yaşları toplamı 21 olduğuna göre buradan 3 yıl geriye gittiğim zaman x artı 5'ten 3 çıkarırsanız x artı 2 elde edersiniz. Bundan 3 çıkarttığınız zaman da direktmen x eksi 3 elde ederiz. Bu ikisinin toplamı yani x artı 2 ile x eksi 3'ün toplamının 21 olduğunu söylüyor. O zaman 2x eksi 1 eşittir 21'den 2x eşittir 22 ise x'in 11 olduğunu bulabiliriz. Bana neyi soruyor? Küçük kardeşim bugünkü yaşı. Ne güzel, ona da x demişiz. O zaman 11 olarak direkt cevabımı söyleyebilirim. Son olarak şu örneği çözelim. Hasan ile Çağrı'nın yaşları oranı 3/5'tir. Hemen yazıyorum. Hasan ve Çağrı. Oranları 3/5 ise 3x'e 5x olarak ben bunu yazabilirim. Hasan Çağrı'nın yaşına geldiğinde diyorsa o zaman benim direkt ne yapmam lazım? Hasan Çağrı'nın yanına yani 5x'e geldiğinde aradan ne kadar yıl geçiyor? 2x kadar yıl geçiyor. O zaman burada da 2x kadar yıl geçecek. Çağrı da 7x yaşına gelecek. Bunların yaşları toplamı 36'ymış. Yani 5x ile 7x'i topladığımız zaman 36. Buradan 12x eşittir 36 ise x'in 3 olduğunu bulabilirim. Bana neyi soruyor? Yaşları farkı. 5x ve 3x'in yaşları farkı nedir arkadaşlar? 2x'tir. Şurada tekrar yazayım isterseniz. 5x eksi 3x'ten 2x. Ben x'i 3 bulduğum için 2 çarpı 3'ten de bu sorunun cevabının 6 olduğunu söyleyebiliyoruz. Dikkat etmemiz gereken şeylerden birincisi direktmen kimlerle muhatap olduğumuzu yazmak. Hasan, Çağrı, büyük, küçük, babaanne, torun gibisinden. Buna ek olarak da bana eşitliğin nerede verildiğini yakalayıp oradan bilinmeyeni çıkarırsam istediğim her sorunun cevabını rahatlıkla bulabilirim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.